İyi günler sevgili caz takipçilerim, caz severler. Türkiye'nin sorunlarına duyarlı olan arkadaşlarım. Kendi başıma bir video çekmeye çalışıyorum. Umarım başarılı olurum. Başarılı olursam izlersiniz. Olmazsam zaten çekemedim demektir. Şeyi söyleyeyim, cazla ilgili esas kitabım Joachim Ernst Brandt'ın kitabı, caz kitabı. Joachim Ernst Brandt Almanya'dan bir caz takipçisi. Şeyden beri, cazı eskiden beri takip eden biri, şu an hayatta değil. 10 yıl kadar falan oldu, hayatını kaybetti. Bir şey, bir müzik şeyi diyeyim, ustası, caz ustası, cazı takip etmiş. Mesela onun kitabından bir şey okumaya çalışayım şu anda. İşte şeyi günümüzdeki, yani 80'lerde çıkmış, 70 sonları 80 başlarında çıkan Wynton Marsalis, bilirsiniz. Marsalis'ler çok şey bir aile. Babaları dahil, işte Wynton Marsalis, Branford Marsalis, saksafoncu. Onun Sting'e eşlik ettiği albümü hatırlarsınız. Orada bayağı başarılı olmuştu. Yani işte Englishman in New York, başka hangi parçalar vardı hatırlamaya çalışıyorum, söylemeye çalışıyorum. Onlara eşlik etmişti ve polisten ayrılan Sting gerçek kimliğini mi buldu diyeyim, ne denir? Değişik bir şey oldu. Onu oluşturdu. Branford Marsalis onda saksafon çalan biri. Çoğu insan bilmezken Wynton Marsalis'i Sting'le beraber çaldığı için şey oldu, 80 kaçtaydı? 88 mi? O civarda çıkmıştı albüm.
O şey de bayağı şey oldu Sting. Değişik. Police'te olmayan bir ün kaydetti. Yani Police'te neydi? Every Breath You Take, Every Moment You Need gibi parçaları söylerken Police birden kendi başına caza geçti ve cazda şey oldu. İşte Wynton Marsalis için şey diyor, onda New Orleans kökenleri buluyor. Wynton Marsalis'te New Orleans'ın olmayan ne var? Bir sürü şeyde, müzisyende vardır. New Orleans. Cazın çıkış yeri olarak anılır New Orleans. Öyle New Orleans'te sokaklarda falan caz çalarlar. Şey olur. Ben görmedim. Gitmek isterdim. Bilemiyorum. Artık gitmem çok zor olacak. Sağlığımdan dolayı. Onu falan bahseder. İşte onda New Orleans kökleri buluyor. Cazın hepsinde New Orleans kökleri vardır. Onu söyleyeyim. Olmayan cazcı yok. Vokallerde de vardır. Öbür enstrümanlarda da vardır. Enstrümantal diyelim. Yani vokalsiz cazlı diyelim. Öyle bulunabilir araştırılırsa. Araştırılır ve bulunur. Neyse, bu cazla ilgili olsun. Ben geçen haftaki şeyden bahsedeyim. İşte dedim ki şeyde bu neydi? Mahalli seçimlerde şey çok bozulmuş. RTE ve tayfası diyelim. Niye birinci olamadılar diye. CHP'den sonra ikinci parti oldu. Öyle olduğu için de yani çok bozulmuşlar. İlla ki şey yapalım diyorlar. İşte mesela Van olayını anlattım. Van'da Gittiler %55'ten fazla oy alan Abdullah Zeydan'a şeyi vermediler. Nedir adı? Mazbatı. Gittiler AKP'li adaya %27 oy almış birine verdiler göz göre göre. Ve sonra bahaneleri de var tabii. Bir şey buluyorlar. Yani hırsızlık yapacak insan her zaman ev sahibinin <laughs> hiç mi suçu yok <laughs> diyebilir yani. Hırsızlık yapıyor ama ev sahibinin de suçu yok mu diyor. Evet. <laughs> Ev sahibi de suçlu. Bana şey yapmışlar, suçlu bulmuşlar. Neyse, geçen söyledim. Çok güler yüzlü bir çocuk. Onu gözaltına aldılar. İki polisin arasında gülüyordu. Bu protesto eylemlerine katılmış. Öyle şey oldu ve Van sonradan geri vermek zorunda kaldılar gösterilerden dolayı. İşte gösteriler olunca Van'ın şeyi Zeydan'ı verdiler. Eş başkanlar. Biliyorsunuz orada eş başkanlık sistemi var. Bir kadın bir erkek seçmen oluyor. Onlar seçiliyor. Ve onlar şeyleri aldılar. Nedir adı? Mazbata mı diyorlar? Ben kelime anlamını bilmiyorum bunu. Mazbata diye şeyi söylüyorlar herhalde. Bu işte yetkisi olan bir şey veriyorlar. Belediye meclis, belediye başkanı oldular diye. Onu kastediyorlar galiba. Neyse bunlar işte bu şeyleri hala geri vermemek için sürekli şey yapıyorlar. Yani taşıma seçmen götürdüler. Her yere. Van'a, Şırnak'a. Şırnak'ı onlar aldı. Taşıma seçmen neydi? Polis, asker, bir sürü şey götürmüşler oraya. Ve AKP oy versinler diye. Ve görüntüleri izlemişsinizdir, görmüşsünüzdür.
Bir tanesi sesleniyordu. Ya polis sen nerelisin diye. Polis başını kaldıramıyordu. Öyle sırayla polisler oy vermeye gidiyorlardı. Bunlar neresi? İşte Şırnak, Şırnak'ı aldılar. İşte başka neresi? Siverek'i aldılar. Siverek, Urfa. İşte öyle bir sürü yer aldılar yani böyle yasa dışı bir şekilde. Onu söyleyeyim. Yani onun da şeyini o amcanın diyelim, belki benle yaşıttır bilmiyorum. Polis sen nerelisin demesini simge oldu. Öyle diyeyim. Ama işte ve evet öbür tarafları AKP almış oldu. AKP mesela geçen şey seçimlerini hatırlıyorum. MHP Nusaybin'de, Mardin'de birinci parti olmuş yani. Böyle bir şey olabilir mi? Düşünebiliyor musunuz? Ben ne düşünüyorum ne de kabul ederim yani düşünsem de böyle şeyleri. Çünkü hırsızlık var. Hırsızlık bu şeylerin biri milliyetçi muhafazakar geçinecek, öbürü dinci muhafazakar geçinecek. Yan yana geliyorlar. İşte ve öyle bir kardeşlik oluşturuyorlar. Ve bu son seçimde buna dur dendi. Dur denmesi buna rağmen yani o kadar taşıma oyla Kars'ı aldılar. Başka nereye aldılar? Şırnak'ı söyledim. Şırnak'ta mesela 7 bin mi 6 bin bilmem ne taşıma oy var. Yani halk 13-15 oy, 13-15 bin HDP vermiş DEM Parti'ye diyelim, sürekli isim değiştirtiyorlar ya, onu söyleyeyim. Çünkü kabul etmiyorlar. Kapatacaklar. Şeyde ve şeyin bu nedir adı? RTE ve MHP derin devleti onu şey yapmak istemiyor. Onu kabul etmek istemiyor ve biliyorsunuz dost oldular. Bir sürü düşmanlıktan sonra. Birbirlerine ip attılar, şey yaptılar ama şey yapamadılar.
Ve şimdi onu yaptılar. İşte ikisi de şey diyor. Biri diyor ki vatan bölünmez diyor. Vatanı bölmek isteyen varmış gibi. Öbürü diyor <laughs> ne ezan susmaz diyor dinciler. Din, yani din kimdir? AKP ve onun şeyleri ezan susmaz diyor. Ya ezan <laughs> bilmiyorum yani o dinin insanlara etkisini falan şey yapmayayım. Onun benim yerime Marx konuşsun. Marx'ın şeylerini, Marx Engels'in şeyini söyleyeyim. Din halkın afyonudur. Din üzerine kitabı. Murat Belge çevirmiş. İşte burada şey de diyor, mesela Marx diyor ki diyor, e, işte diyor, kalpsiz dünyanın kalbidir de diyor din. Bununla neyi demek istiyor? Şunu demek istiyor. Çünkü bir tanrıya ihtiyaç duyuyor. Bir dine ihtiyaç duyan insan dini yaratıyor. Çünkü ölümlü insan. Ölümlü insan her zaman ölecek kaçınılmaz olarak. Öldükten sonra işte şey diyor, yok diyor, şey olmaz diyor. Ve bununla şunu demek istiyor Marx. Benim görüşümü söylüyorum. İşte sürekli bu ölümlü insan bir yaratan arıyor. Yaradan. E, bunların şeyleri dilimize hükmettiler bunlar. İşte Rabbim diyorlar. Yani ne Rabbi ya? Rabbim bunu bazen kendilerine solcu diyenler de kullanıyor. Rabbim böyle yapmasın. Yani ne Rabbi ne karıştırıyorsun? Eğer Rabbin varsa ki yok, kimsenin Rabbi yok. Ayrı bir Rab yok yani. Onu işte Marx'ın din üzerine Engels'te yazdığı şeyi falan söylemeye çalıştım. Söylerim daha. Şeyleri Onları söylemeye çalışıyorum. Söyleyeceğim. Eğer becerdiysem tekrar çekim yapacağım. Şimdilik hoşça kalın diyeyim size. Hoşça kalın. Hepinize saygılar sunuyorum. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Faydasını bilmiyorum. Varmış yani şeyi de ben tam bilmediğim için takip etmenizi ve like etmenizi <laughs> şeyde internet diliyle konuştum. Like etmek yani beğenmek. <laughs> Onu yapın, aklınızda olsun. Yapmamazlık etmeyin. Size şimdilik iyi günler, saygılar sunuyorum. Hepinize saygılar. Caz devam edecek. Türkiye'deki cazı da anlatıyorum. Kötü anlamda caz yapma anlamında onu söyledim. Bir de gerçekten cazı anlattım. Mesela Marsalis'in köklerinin New Orleans'a dayandığını söylemesi falan bu bir buluş değil bence. New Orleans'a dayanmayan cazcı geçmişi falan yoktur. Bütün şeylerde falan o öyledir. Neyse şimdilik bunu dedim. Teşekkür ediyorum dinlediyseniz. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Caz devam edecek. Buradaki gibi. Hoşça kalın. İyi günler. Hoşça kalın.